Evet, anayasa değişikliğinde gözler bugüne çevrildi. Cumhurbaşkanı AK Parti grup toplantısında detayları paylaşacak. Sonrasında teklif meclise sunulacak. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ile Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız da mini paketin görüşme takvimini netleştirecek. AK Parti muhalefet turuna çıkarak uzlaşma arayacak. Ve postaya da bakalım. Mavi tik pazarlığı Twitter'ı kırk dört. Evet, böylece bir Dünya Medya Köşesi'nin ilk kısmını bitirdik. Programımız devam ediyor. İstanbul'un hava ve yol durumuna bakalım. Aslıhan Karslı ayrıntılarla karşımızda bu sabah. Günaydın Aslıhan, kolaylıklar. Ee, İstanbul'da bu sabah itibariyle yol durumu nasıl, hava durumu nasıl olacak? Dinleyelim seni lütfen. Evet, Aslıhan Karslı'ya teşekkür ediyoruz. İstanbul'dan yol ve hava durumuyla karşımızdaydı. İstanbul'da trafiğe kayıtlı dört buçuk milyondan fazla araç var değerli izleyenler. Ve her geçen gün onlara yenileri ekleniyor. Merkezi noktalarda oluşan araç kuyrukları şehrin havasını da olumsuz etkiliyor. Bir önceki yıla göre trafik yoğunluğunda yüzde otuz artış olduğuna dikkat çeken uzmanlar acil tedbir alınması gerektiğini vurguluyor. Evet değerli izleyenler, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Osmaniye'de bir açıklama yaptı. Canlı olarak ekrana getirdik. Bakan Soylu kökünü kurutma operasyonu ile ilgili bilgi verdi. on dokuzuncu il Osmaniye'de gerçekleşti operasyon dedi. dört yüz otuz kahraman Emniyet Güvenlik Teşkilatı mensubumuz katıldı dedi. Helikopterler, dronlar, yedi narkotik köpeğinin katıldığı operasyonun gerçekleştiğini belirtti. Yaklaşır Yaklaşık dört aydır teknik takip ve izleme birimlerimizin yapmış olduğu faaliyetler sonucu uyuşturucu satıcıları sabah beşte başlayan operasyon çerçevesinde yedi itibariyle gözaltına alınmıştır dedi. Milletimiz rahat olsun dedi Bakan Soylu ve yirmi dört saat yargı, emniyet, jandarma güçlerimizle mücadelemiz devam etmektedir dedi ve tarihimiz... Saatler sekiz oldu. iki Kasım iki bin yirmi iki Çarşamba bugün. Dün bugünün de ikinci bölümündeyiz. Yine önemli haberleri aktarmayı sürdürüyoruz. Hem ülkemizden hem dünyadan. Bu saat diliminde de gazeteler köşemiz olacak. Bir Dünya Medya köşesinin ikinci kısmında ilk sayfalara, gazetelerde öne çıkan haberlere bakacağız. Dop dolu bir içerikle yeni güne birlikte başladık. Devam ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz efendim dün bugüne. Ve gazetelerin ikinci kısmında ilk olarak Milliyet'e bakacağız. İlk sayfaya göz atacağız. Hangi haberler var hemen bakalım. Manşetin solundan başlayalım. Kılıçdaroğlu'na sert uyuşturucu tepkisi, insafsızlık, vicdansızlık. Cumhurbaşkanı Erdoğan aynaya bak kendinde ara dedi. Polis Akademisi mezuniyet töreni.
Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Emniyet ve Jandarma Teşkilatı'na yönelik iddialarına yanıt verdi. Sadece bu yıl yüz doksan sekiz bin doksan dört uyuşturucu operasyonu yapıldığı hatırlatıldı. Narkotik polisleri olarak tarafımıza atılan dış destekli iftiraları asla kabul etmiyor, hakkımızı helal etmiyoruz denildi. Evet değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri yönetiminden Türkiye'nin tahıl inisiyatifindeki rolü ve inisiyatifin geleceği hakkında net açıklama geldi. Türklere güvenimiz sonsuz dendi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı sözcüsü Rusya'ya anlaşma yükümlülüklerine uyması çağrısında bulundu. Türkiye'nin inisiyatifteki rolünün değerini bildiklerini söyledi. Evet, bir başka başlık, seçim günü masada üç sandık. AK Parti M Y K'da başörtüsünü anayasal güvence getirecek teklif referanduma sunulacak mı? Meclis Başkanı Mustafa Şentop halkın görüşünün ortaya konulmasının faydalı olduğunu söyledi. Anayasa değişikliği konusunu değerlendiren Şentop referandumun seçimle birlikte yapılabileceğini de ifade etti. Evet, bu haberle bir dünya medya köşesini bitirdik. Programımız devam ediyor. Değerli izleyenler, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati yeni kredi garanti fonu düzenlemesinin detaylarını T R T Haber'de açıkladı. Bakan Nebati, finansmana ulaşmakta zorluk çeken KOBİ'lere kredi desteğinde öncelik verileceğini söyledi. Enflasyonla mücadele çalışmalarına da değinen Bakan Nebati, önümüzdeki yıl enflasyonun düştüğü bir döneme gireceğiz dedi. Meme kanserinden korunmanın en önemli yolu düzenli kontrole gitmek. Erzurum Sağlık Müdürlüğü ekipleri bu konuda farkındalık oluşturmak için kentin caddelerini pembe fiyonklarla donattı. Mobil Ketem aracı da Erzurum Teknik Üniversitesi kampüsünde akademisyenlere tarama yaptı. Restoranlarda sunulan serpme kahvaltılar tartışma konusu. Masayı donatan çeşit çeşit yiyeceklerin çoğu çöpe gidiyor. Türkiye İsrafı Önleme Vakfı serpme kahvaltıların yılda yüz milyar liralık israfa yol açtığını açıkladı. Saatler dokuz oldu. iki Kasım iki bin yirmi iki Çarşamba bugün ve dün bugünün üçüncü saat dilimindeyiz. Yine önemli haberleri, başlıkları aktarmayı sürdürüyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun Emniyet ve Jandarma Teşkilatlarına yönelik iddialarını vicdansızlık olarak nitelendirdi. Erdoğan, o tür kaynaklardan büyümek gibi bir derdimiz yok. Haramı ve helali iyi biliriz dedi. Emniyet teşkilatına iftirada bulunamazsın sözleriyle tepki gösterdi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Osmaniye'de bu sabah uyuşturucu satıcılarına yönelik kökünü kurutma operasyonu yapıldığını açıkladı. Bize canlı olarak ekrana getirmiştik. Bakan Soylu'nun açıklamaları ve operasyonun detaylarını T R T Haber muhabiri Fatma Er aktaracak bize. Fatma bize Osmaniye'de bekliyor görev başında. Günaydın Fatma, sözü hemen sana verelim.
Günaydın Oya. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli Kılıçdaroğlu'na TOGG alması için çağrı yaptı. Sipariş vermek için hadi kuyruğa gir diye seslendi. Bahçeli yapamazsınız diyenler şimdi ters köşe olmuştur ifadesini kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanan Türkiye Yüzyılı vizyonuna da tam destek verdiklerini açıkladı. Değerli izleyenler, İsrail'de dört yıl içinde beşinci kez yapılan genel seçimler tamamlandı. Kesin olmayan sonuçları ve ülkedeki son durumu T R T Haber muhabiri Kubilay Çakır aktaracak. Günaydın Kubilay, kolaylıklar. Evet, gündem yoğun İsrail'de. Neler aktaracaksın bize? En çok izlenen çocuk kanalı T R T Çocuk on dördüncü yaşını kutladı. Yerli animasyon sektörünün lokomotifi olan kanal yeni yaşında da yepyeni çizgi filmler ve içeriklerle izleyiciyle buluşacak. Evet, son haberimiz de bugünlük stüdyoda sevgili Gülçin bizi bekliyor. Ekonomi yedi yirmi dört ile az sonra karşınızda olacak. Gülçin günaydın. Bugün hangi başlıklar var programda?
Herkese günaydın. Ee, önce rakamları paylaşacağız ama bugün özel sigortacılık konuşacağız. Çok da önemli bir konuğumuz var. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu Başkanı Sayın Eroğlu bizimle olacak. E, trafik sigortasını soracağız. Zorunlu trafik sigortasını fiyatlar çok konuşuluyor. E, genel olarak sektördeki hedefleri, B E S'i konuşacağız. E, detaylı olarak bakmış olacağız sektöre.
Evet, biz de ilgiyle izleyeceğiz. Söylediğin gibi hepimizin de ilgisini çeken, merak ettiğimiz konular. Ee, sana ve değerli konuğuna iyi yayınlar diyelim ve biz de bugünlük veda edelim. Dün bugün ekibi olarak bu sabah da bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyoruz. Yarın sabah saatler yediyi gösterdiğinde yeniden karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Güzel, sağlıklı bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.